Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeki Cesur, Cesur Farm kanalını izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Kusura bakmayın, uzun zamandır video yoktu. Çünkü diz boyu falan bir kar yağdı. Erimesi anca sürdü. Ee, ama artık videolara başlıyoruz. Çünkü bizim işlerimiz açıldı ve başladı. Ee, şimdi arpalarımızın borularını yüklüyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse bugün sereceğiz. Ee, o yüzden izlerseniz çok memnun kalırım. Videonun ortasında sonlarına doğru sürprizlerim var. Hepinize çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet dostlar. Dün işte şu iki buçuklu borular şuranın üstündeydi. O zaman teknik bir hatadan dolayı bunu bunun üstüne koymak zorunda kaldık. Ee, dün onları çektik. İşte şu ana boruları falan çektik. İşte bir şunlar kaldı. Ben şimdi şuranın üstündekileri yükledim buraya. Burada yüz tane falan var. yüz kadar da burada var. Bunları da yükleyip buradan Allah nasip ederse doğru tarlaya doğru gideceğiz. Abotlarımızı da çıkardık. Abotlarımız da orada. Ee, kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar borularımızı yükledik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tabancalarını, abotlarını da yükledik. Şimdi de sıra ana borularımızda. Allah izin verirse bunları da yükleyip oradan doğru tarlaya gideceğiz. Cuma olduğu için biraz mola verdik. Yüklemeyi çekemedik maalesef. İki kişiydik, ikimiz de çalıştık. Şöyle göstereyim sadece. Şimdi buradan altılıları, beşleri yükleyeceğiz. Sonra Allah nasip ederse gideceğiz, sereceğiz, geleceğiz. Evet dostlar, boru işimiz bitti. Ana boruları da yükledik. Ses biraz fazla olabilir. O yüzden biraz sesli konuşacağım sizinle. Şimdi arka arkaya tarlaya gidiyoruz. Bayağıdır da video çekemiyordum. Böyle iyi oldu şimdi. Kendimize de iş bulduk. Aslında daha erken ama işte mevcut başka işlerimiz de var. O işler başlamadan bu işleri halledelim dedim. Hazır boştayken. Öyle arkadaşlar işte. Şöyle gördüğünüz gibi. Yağdılar. Birimizde ana borular, birimizde de yavru borular. Gidiyoruz. Vallahi özledik ya birbirimizi. Video da çekemez olduk. İstediğimiz videolar var. Malum onlardan şu an çekemiyoruz. Çünkü daha henüz tam olarak işler açılmadı. Tam açılacak gibi oluyor. Mevlam veriyor yağmuru, karı. O yüzden çok şükür Allah'ıma hamdolsun. Kurak bir yıl geçiriyor gibiydik ama sonradan maşallah verdi de verdi yani.
Böyle arkadaşlar. Tarlada görüşürüz. Geldik köprüye bakalım. Massey iki yüz seksen beş buradan iki römork üç yüz boruyla çıkabilecek. Yapıştır ciğer, yapıştır. Oo! Koş oğlum koş. Yalnız eğimi bayağı var arkadaşlar. Şimdi az değil yani. Vay, vay aslanın oğlu vay. Ciğer ya. Yadigar. Aslanım benim, bana mısın demedim. Bir de inersen sağ salim. Sana bir fıçı mazot. Arkadaşlar arazimiz bizim bu şekilde. Geneli kırmızı toprak ve kumsal bir e, toprak yapısına sahip. Böyle dağlarımız, meralarımız da var. Sezona başladık. Özlemişiz ya. Vallahi özledik. Yata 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 sıkıldık. Allah Allah Allah. Şöyle biraz ciğer dinleyin arkadaşlar. Evet dostlar, borumuzu sermeye başladık. Sağ olsun Yiğit de bize yardıma geldi. Motor sürüveriyor. Ee, ben abotları da atıyorum. Serhat da boruları atıyor. Burası Serhat'ın tarlası. Şöyle on metre sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya koyuyoruz. Ana boruları buraları aldıktan sonra, yani serdikten sonra o zaman atacağız. Güzel ya, işlerimiz maşallah açıldı artık. Bir abot arabamız var. Burada da işte iki yüz tane borumuz var. yüz tane de tabancamız var. Bunlardan şimdi böyle yavaş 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 şu yukarıya kadar, yani şuraya kadar sereceğiz. Bunun yanında zaten benim. Yani bir hat burada olacak. Bir hat da benim orada, böyle ikisi ortada buluşacak.
O şekilde inşallah ilerleyeceğiz.
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın?
Evet dostlar, boru serüvenimiz bitti. Yorulduk. Şimdi ana borularımızı attık buraya. Burası bizim anlığımız işte. Ee, şura arkadaşımın tarlası. Şurada benim tarla. Şimdi eve gidiyoruz tekrardan. Ee, kalan beşlileri getireceğiz. Yani bunlardan getireceğiz. Şuranın üst tarafına çıkacağız böyle. Buradan suyu şöyle iki tarafa dağıtacağız. İnşallah o da gelecek. Bu şekilde. Allah var. Vallahi yorulduk. Bayağıdır çalışmayınca hamlamışız. Ama sıkıntı yok. iki üç güne düzeliriz inşallah. Zaten evde yata yata yiye yiye baksana şiştik ya. Biraz zayıflayalım. Allah'ıma çok şükür. Bu sene de başladık. İşte başlamak üzereyiz. Şimdi işte eve gideceğiz. Kalan beşleri yükleyeceğiz. Şunu çekeyim. Traktörüm aynı olmasın. Ondan sonra işte parçalarımızı alacağız. T'dir, tapadır vesairedir. Ondan sonra işimiz bitiyor inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.
Kadın. Ye iç eğlen gez arkadaş, yanına kar kalır. Şarkılar dilden, kadehler elden. Her gün her gece Paynur Osman'la aldenmek lazım. Hoppa!